Şu an arkadaşlar. Evet, araba yanıyor cayır cayır. Tır cayır cayır yanıyor. Evet. Hemen duralım, müdahalemizi yapalım. Şu şekilde. Allah yardım eylesin.
Çok kötü. Allah'ım yardımcısı olsun Rabbim. Ay nasıl
Numarasını biliyor musun? Arayalım mı?
Telefonum içeride abla.
Evet.
Yaklaşık 100 metre ileride, yani otogarda bir anda sağ ön köşede duman çıktı. Duman çıkmasıyla emniyet şeridine kaçtım ve alevle karşı karşıya kaldım. Hiçbir müdahale edemedim.
TC numara alabilir miyim?
334.
Çok saniye.
Kavak istikametinden Samsun'a giderken dumanların çıktığını ve kamyonun ya tırın yandığını gördük. İnsanlık görevimiz, vazifemiz olarak durduk. Fakat insanlara baktığımızda kimsenin yardım etmediğini gördük. Arabamızda bulunan su, yiyeceklerle şoför abimize yardımcı olmaya çalıştık. İtfaiye haber verdik. Yolu kestik, gerekli güvenlik önlemini aldık. Abimiz için ambulansı çağırdık, şoför abimiz için. Yani insanlar çok duyarsız bu konularda. Herkes durmuş yangını seyrediyor.